Ee, bugün aslında biraz daha farklı video ile karşınızdayım. Şimdi bilerek yüzümü göstermiyorum yorumlar kapanmasın diye. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben uzun süredir video atmıyorum. Aslında biraz da edit kanalına örnek veriyorum. Ama size şöyle diyeyim arkadaşlar. Ben e, ocağın ikisinde ameliyat olacağım ve üç hafta full yerimde yatacağım. O yüzden birkaç ay video gelemeyebilir. Ama edit kanalına uğraşmaya çalışacağım. Gelirse de öyle çok hareketli videolar beklemeyin. Yani sizi çok seviyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani ne diyeyim, üzüleyim mi sevineyim mi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ben zaten üç hafta falan geçince iyileşince size şey yazarım. Ben ocağın ikisinde ameliyat olacağım. Birinde gideceğim. Öyle şu an iki gün üç gün kaldı. Neyse arkadaşlar, ben sizi çok vermeyeyim. Hadi görüşürüz.